Resulü'nün e, bir de fert olarak e, yapmış olduğu davranışlar var. Bunu e, vahyi gayrimetlu kapsamında bakıldığı zaman işte uyuması, gezmesi, bal kabağını çok sevmesi gibi. Yani bunları hangi anlam?
Yani bu meseleler eğer elimizde sahih hadis varsa ve Hazreti Peygamber'in şahsıyla, şahsıyla ilgili olduğuna ikna olabiliyorsak, ben yani dün de bir yerde derste söyledim, ben buna ikna oluyorum. Kişi bu anlamda, yani detaya indiğiniz en son noktadaki fıkhını kendisi değerlendirmeli. Şimdi bir uygulama Hazreti Peygamber'den bize geliyor. Bu balkabak veya başka bir şey veya herhangi bir mevzu olabilir. Siz bunu incelediğinizde konuya dair eğer bu Hazreti Peygamber'de şahsi bir durum olarak gözüküyor, bulunduğu coğrafyayla ilgili bir durum bence, kanaat getiriyorsanız bu kanaatiniz sizinle Cenab-ı Hak arasında, mesuliyetiniz de ora- orada. Buna diyebilirsiniz ki akli karinelerim var ama bir başkası ikna olmayabilir. Yani bir başkası Hazreti Peygamber'de görülen tamamen o çağa özgü, tamamen o dönemle alakalı bir şeyi dinin bir parçası, yani dini olarak görebilir, şahsi değil ve uygulamaya kalkabilir. Ona da saygı duyacaksınız. Çıkıp deveyle yola çıkabilir. Olabilir, diyebilir ki bu sünnettir, ben sevap da kazanabileceğimi, eğer buna ikna oluyorsa, bunun deve üzerinde şöyle nafile namaz kılayım diye bir yerden bir yere yolculuğunu bununla yapmayı deneyebilir falan. Bunları şahıslara, bu, yani biz elimizdeki malzemeyi paylaşalım, kanaatlerimizi de paylaşabiliriz ama bunları şablon haline dönüştürmeyelim. Yani bu uygulama şahsidir. Neden şahsi? Tamam, senin değerlendirmen böyle diyelim. Bir başkası eğer bunu şahsi değil de Hazreti Peygamber bugün de olsaydı aynen böyle yapardı kanaatine de, kanaatini buluyorsa kendinde, o da onu o şekilde tatbik etsin. Bu farklılığa, bu çeşitliliğe baştan kendimizi hazırlamaz isek o zaman birbirimizle bir yerde çatışacağız demektir. Ve bu çatışma kaçınılmaz olacak demektir. Ya bırakın böyle farklı yaklaşımları, farklı coğrafya insanlarını bu konuda bir araya getirip söz birliğine kavuşturmayı, aynı meslekten ve aynı meşrepten olan kimselerle bulundum. Meşrepleri de aynı ama tartıştıklarını gördüm. Dolayısıyla eğer biz bu tartışmaya, bu farklılıklara, uygulamadaki hadisle gelen bu farklılıklara baştan kendimizi hazırlamaz isek, hatta bazı hadisçilerin dediği gibi bunlar Hazreti Peygamber'e de dayanıyor olabilir. Yani Hazreti Ayşe diyor ki yaşlandı, sonra kalkarken yerden destek almaya başladı. Yani son derece tabii bir gelişim. Normalde destek almazdı doğrulurken namazda.
Ama bu uygulama sünnet midir değil midir tartışanları gördüm. Başka türlüsü de olabilir. Bu çeşitliliğe kendimizi baştan bunun normal olacağına hazırlar isek o zaman elimizdeki uygulamaları, Hazreti Peygamber'den gelen sünneti dikkatle inceler. Herkes elinden geldiğince, kimse takatinden üzerinde bir sorumluluğu yok. Ama itikadi konularda daha Kur'an incelemesi yapmamışken gelip amelle ilgili bir hususta hadis inceliyorsa o da sıralamayı fevkalade karıştırmış demektir. Yani daha Kur'an'ın ancak ve ancak Allah'tan olması gerektiği şuurunda kat'i bir kanaate varamamış, bu hala Hazreti Peygamber'in elçiliğini tasdik edememiş gibi bir şey. Çünkü Hazreti Peygamber diyor ki "Kul kefa billahi şehiden beyni ve beynekum ve men indehu ilmul kitab." Sizinle benim aramda kafirlerle konuşurken Allah'ın tanıklığı yeter benim elçi olduğuma. Bir de kendilerinde kitabın bilgisi olanların tanıklığı. Demek ki kitabın bilgisi olanlar Allah'ın elçisi ol, elçi olduğuna tanık oluyorlar o kitap üzerinden. E siz bir elçi olduğuna bir tanık olun. Yani Kur'an-ı Kerim'i Yüce Yaradan'ın Yaradan'dan ancak olması gerektiğini aklen katiyet sonucuna vardırın. Oraya geldiğinizde zaten hadis mevzu konusundaki hazırlığınızı da Kur'an size vermiş olacak. Çoğu kimse bu konuda eksikken hadislerle ilgileniyor. Hatta bırakın bazıları hadisleri de bırak menkıbelerle ilgileniyor. Daha daha ötelerle ilgileniyor. Bu, bu sıralama yanlış. Sıralama Kur'an'la başlayan bir sıralama olursa hadisi de o zaman kişi sağlıklı ele alır.